Merhaba Meg. Bu kekler neyin nesi?
Kutlama yapıyorum. Aa, dün gece regl olduğumda ya da düşük yaptım. Tam emin değilim. Her halükarda doğmama günü kutlu olsun. Telefonum nerede? Peti'ye mesaj atıp kedisinin cenazesi için bunların yarısını alabileceğini söylemeliyim. Coltrane'in anması dehşet olacak. Fotoğraflar gelecek. Bu da ne? Ne oldu böyle?
Merhaba Meg. Hiçbir anma yemeği patlıcan oturtma olmadan tam sayılmaz. <laughs>
Pislik şey. Pekala ve şimdi Teksaslı bir vatandaşı üreme sağlığı randevusuna götürmeye vakti.